merhaba. Günlük hayatınızda ya da özel günlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz yine çok güzel bir pantolon takımına geldim. Tunik ve pantolondan oluşuyor ürünümüz. Ölçülerimizi alalım Marifecim. Tunik 100 cm, pantolonumuz 100 cm. Pantolonumuzun beli lastikli. Tunikimiz bu şekilde yandan yırt maçlı bu manşetlerinden kendinden katlamalı bir model. Tunikimiz ayrı büyükle pantolonumuz dışı şifon içi kumaş astardır. Şöyle beli lastikli ön kısmında güzel mini bir kilisesi var. İsterseniz kısa bluzlarınızda da çok güzel kombinleyebilirsiniz. Cekli bir model hanımlar. 1 2 3 beden şeklinde 36'dan 36'dan 46 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz belli lastikli. Tek renk seçeneğiniz var siyah rengi ve sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum sizleri.